Şimdi X-Max'te ön amortisör değişimini şöyle anlatayım. Borular yukarıya kadar çıkıyor şasenin üstüne. Eski kasa gibi buradan gevşetince sökülmüyor. Kafayı sökeceğiz. Yani işçiliği var. Bu taraf patlamış, bu taraf patlamamış. Yağ yok, görüyorsunuz. Amortisör şu korozyonlu olan bölüme kadar çalışıyor. Şimdi bütün yük bu patladığı için bu amortisörde. O nedenle bu değiştiği zaman, yani şu sıfır keçe taktığımız zaman içerideki yağ keçesini üstüne binen zamanla yük şey olduğu için, yükü fazla olduğu için bu da ileride kaçırma ihtimali var. Biz bunu takım değiştireceğiz. Yağların nasıl çıktığını göstereceğim. Keçe değişimi yapacağız. İkisi birlikte takım olarak tertemiz değiştireceğiz. Kafayı sökeceğim. Kafayı sökerken video çekme ihtimalim yok. Kamerayı şey yapamıyorum. Yanımda arkadaş yok yani çekecek. Kafayı sökeceğim ve amortisör değişimi işlemlerini size devamında anlatıyor olacağım. Hadi baş. Evet, söktüm şimdi. Hemen grenaj sökme setiyle pıt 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 aldım. Hiç buralara hiçbir şekilde tornavida izi yapmadan güzel bir şekilde söktüm. Bakın yağlar buraya kadar gelmiş. Burayı sıvamış zaten belli. Çamurluğu da söktüm çizilmesin diye. Radyatörün kapağı burada. Su seviyesine de bakarız. Buraları bir temizleriz. Amortisör sökme işlemine devam ediyoruz şimdi. Şunu söktük. Şimdi orada 14 var. Tamam. Aküyü de değiştireceğiz. Tamam. Tekerlek kaliper. Kaç o? 12. Kaliperi salsana. 12. 10 lokmada sensör. Balatanın biri yok.
Veysel sen motora ne kadar yağ koydun?
550.
550 mi oldu?
Evet, şimdi şu vidalar şurada dursun.
Sıfır ekstra koydun değil mi?
Şu gerçekten bitmiş ya. Bir de kilometre okuyucunun üstünde de mıknatıs tozları var. Onları da temizleriz. Balata gerçekten bitmiş. Hiç yok. Şu gördüğünüz zaten demir. Krikoyu almaya gerek var mı?
Var.
Altına. Burada orijinal fren balatası, disk. Amortisör keçesi, hidrolik yağı, amortisör yağı. Aldım. Az daha kaldıralım mı krikoyu?
Kriko düşecek zaten.
He. Ona ben 17 ile kapak oynattım araba bijonun abi. Matkapla 17 ile sıkıyorum, direkt kalkıyor cırt diye. Aklımda olsun.
Bir şey söyleyeceğim. O eziliyor mu? Ne oluyor? Bu niye kalkmadı hala? Ha siz ön takımı sökmüşsünüz.
Saldık.
Oğlum ilk önce tekeri söker insan.
Önce tekeri sökeceğiz, evet. Bekliyoruz.
Şunu bir çak bakayım ya. Ya yıldız tornavidayla mı çakacaksın oğlum? Ya daha yeni aldım ya.
Ustanın takımı değerlidir.
Takımlar bizim için önemli.
Evet. Takım her şeyimiz. Çektim. Tamam. Mil bende. Tamam.
İşte
Tamam. Borunun biri bende. Tekerlek orada. Ben şimdi onun diskini değiştireceğim.
ver bana. Çok iyi anladım ya.
Motorun son hali. Balata bittiği için diski de yemiş. Takım değiştirelim dedik abi. Şunu sökecek aleti verir misin?
Adam iş yok şu anda. Sonra gelecek.
İçindeki yapıştırıcıyı yakıyoruz değil mi?
Kolay gelsin. Abicim ayna kırıldı da. Aynacı nerede var burada? Motorun aynası kırıldı.
Ayna alıyorsun abi evet. Ayna.
Kestiremez miydim abi? Ben müsait ayna alacağım. Kaç parası? Vevo. Hangi modeli? RS3.
Disk değişimi bu. Balatayı da takacağız. Çıkan balatalar bu şekilde. Balata demeye de şahit ister gerçi. Bitik. Bu diske sürtme izi, o yüzden diski değiştiriyoruz zaten. Takım olarak ömürleri başlasın ve bitsin diye. Daha doğrusu diskin ömrü daha uzun da. Temizliğini de yapıyoruz pistonların sökmüşken. Orijinal balata bu. Orijinal balatayla yan yana koyduğumuzda kalınlık hiç yok zaten. Evet, çıkan yağ bu şekilde. 2019 model motorda. Amortisörün birini açtık. Keçelerimiz burada. Sekmanları, yayı, iç borusu.
Mengene boruları çizmesin diye bezle sıkıştırdık. Yağ kaçağı olan boru bu. Şimdi iç asıl yağı tutan keçenin sökümünü gerçekleştireceğiz. Şu makinem abi. Disk değişti bu arada.
Ver şu telefonu.
Süleyman abi diyeceğim bir şey var mı abi?
Yok gülüm.
Hallettin sen artık belirle.
Gereken halloldu. Yakuza gibi ayırayım mı?
Sen bilirsin. Mikrofonu evde unut.
Zaten hiç formumda değilim. Acıktım.
Vallahi.
Vallahi daha yemek yemedik. Evet şimdi.
Ne yapabilirim senin için? Bir şeyler getireyim mi? Alayım geleyim. Ölçünü aldın mı? Gram. Kaçmış?
Bunu baz almayacağım zaten, orijinalden alacağım.
He, öbürden. Tamam.
Hı hı. Evet, keçemiz bu arkadaşlar.
Evet.
Gel lan buraya kerata. Zaten içine su almış bu daha öncesinden bak.
Hmm.
Su aldığı için dudaklarını falan ısırmıştır muhtemelen.
Evet. Evet.
Çünkü tüpte bir sorun görünmüyor.
Hı hı.
Şimdi bunun temizliğini yapacağız.
Hı hı.
Hala daha yağ geliyor.
Kovandan ayırdık yani.
Aynen evet. Bunlar temizlenecek.
Öbür mili çekmeyeceğim zaten aynı olduğu için.
Aynen.
Şununla bu aynı olduğu için bunu çekmek yeterli.
Bunlar yıkanacak tertemiz.
Yıkanacak.
Yeni yağımızı koyacağız. Yeni keçemizi takacağız.
Evet.
Bir saniye.
Dışı kadar, içi kadar dışına da önem veriyoruz değil mi?
İlla ki. O kadar emek harcanıyor.
Bütün parçalar tek tek temizleniyor.
Eskisi zaten buradan. Onu şuraya koyalım.
Evet. Mil pırıl pırıl oldu. Bu şekilde bir güzel temizliğini yaptık. Tamam, görüyorum. Çevir.
En çok bu bölgede var zaten bak.
Evet, bu
Bunu şimdi tırnak takılıyor tamam mı?
keçenin tutup yağı buradan sızdırmasına sebep olabilir.
Yeni keçeyi yağladık.
Evet.
Güzelce.
Kendi şeyiyle değil mi?
İçi dışı aynen.
Şöyle kendi gresi var.
Kendi aynen. Keçeyi oturtacağız yerine. Sonra sekmanını takacağız.
Tamam.
Kurulumunu yapacağız. Yağımızı koyacağız. Yeni yağımızı.
Tamam. Evet, bitti şimdi. Amortisör sistemi, yağları değişti, keçeleri değişti. İlk günkü gibi konfor. Bak çok güzel. Yakından çek. Tertemiz topladık. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bu yan panelleri, granajları falan yerine oturtacağız. Onlara başlayalım.